Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Endemik Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Basit eşitsizlikler test 4. Bismillah deyip birinci sorumuza dalış yapalım. Bir defa 0 ile 1 arasındaki özel bir aralık olduğu için çoğu soruda kıllık buradan gelir. Hangisi doğrudur? 0 ile 1 arasında 1 bölü 2 de diyebilirsin ama şimdi kökten çıkma olayı var ya, hadi 1 bölü 4 diyelim, kendimize işlemi zorlaştırmayalım. A x'in karesi, x'i 1 bölü 4 aldım, karesi 1 bölü 16. B x'i 1 bölü 4 aldıysam kübü 1 bölü 64. C köküdür. 1 bölü 4. 1 bölü 2'nin karesi ya, kökünü aldığımda bu bunu götürür. 1 bölü 2. Yani 1'i 16'ya bölmek var. 1'i 64'e, 1'i 2'ye bölmek var. Hangisi en küçüktür? Daha çok bölünen. 1'i 64'e bölmüşüm. B en küçüğü. Sonra 1'i 16'ya bölmüşüm A. Sonra da 1'i sadece 2'ye bölmüşüm. Yarımdır. En büyüğü bu olur. B, A, C doğru sıralama. 1 Bursa. Dikkat, A, B, C birbirinden farklı rakamlar. Tamam. Her tarafın karesini aldığımızda 16 küçüktür AB küçüktür 25. Şimdi dikkat edin, ne demiştik? Tam sayı olduğu zaman ki iki basamaklı sayılar tam sayıdır. Seçeriz. Reel sayı dediğinde aralık ararız. BC ve AB iki basamaklı sayılar olduğuna göre bunların toplamını ben aralık seçerek aralıkları toplayarak değil. Yani AB'nin aralığı BC'nin aralığını taraf tarafa toplayarak değil, değer vererek bulurum. Burada da iki tarafın, üç tarafın da karesini alalım. 81 küçüktür BC küçüktür 100. Öğrencinin yapacağı en büyük hata. B burada da burada da var. Yani B'ye öyle bir değer vereceksin ki iki sıralamayı da sağlasın. Güzel. Şimdi yorumluyorum. Şimdi en büyük değer AB'ye 24 verirsen B 4'tü. Bak 81 ile 100 arasında ilk basamağı 4 olan bir sayı olabilir mi? Olamaz. B'yi o zaman 8'den büyük vereceğim belli. 9 verebilirim. Sonra 0 veremem. Yani burası 16 ile 25 arasında bir tek 19 olabiliyor. En büyük değer için. En büyük değer için diyorum. B 9 ise C'nin hiçbir bağlayıcılığı yok. Ama en büyük olması için 8 vereyim. Yani AB'nin en büyük değeri 19. BC'nin en büyük değeri buna bağlı olarak 98. B'lerin ilişkisine dikkat et. Topladığım zaman da 117 aranılan cevap olur. 2 Adana. A ve B doğal sayı olması falan falan. ATL ürünü, ATL aldığı bir malı böyle satarsa zarar etmiyor. Böyle satarsa kar etmiyor. Şimdi elimde kalan paraya bakayım. Nedir? Satıştan alışı çıkarırım, elimde kalan para ya da zararım neyse ona bakarım. İlk duruma bakıyorum. Satışımı bu kadar para almışım. Kazandım. Maliyeti A lirayı düştüm. Bu durumda ne oluyor? Zarar etmiyorum. Yani elimde kalan para aldım verdim neyse elimde kalan para ya maliyetle eşit olacak. Yani elimde kalan para ya sıfır ya da sıfırdan büyük. Karlı olacak değil mi? Bu yorumu yapabiliyorum ben. Tamam. 7b eksi 24 büyük eşittir A. Yani A küçük eşittir diğer mantığına. 24 güzel yazalım.
7B eksi 24. Bu bilgiyi ilk yazdık. Güzel. Şimdi geliyorum. Yine sattım, bu kadar para kazandım. Maliyetimi 28 yazacaktım yanlışlıkla. 8. 5B eksi 8 lira kazandım. A maliyeti düştüm. Sonuçta elimde kalan para kar ettirmiyor. Yani elimde kalan para ya 0 olacak. 0 olursa kar zarar yok. Ya da ondan daha küçük olacak. Tamam mı? 5B eksi 8 küçük eşittir A. Tamam mı? Güzel. Bak buraya yapıştırdım. Küçük eşittir A. O zaman bu da bundan doğal olarak küçük. Yani şöyle yapalım. Hadi burayı silip pratik yapalım. 7B eksi 24'ten küçük. Bunu buraya. Bunu buraya atarsam 16 küçük eşittir 2B'den 8 küçük eşittir B. Şimdi yorum yapacağım. A'nın en büyük değerini istiyorum ya. Mesela şurayı kullanalım. Hadi. A küçük eşittir 7B eksi 24. B ne kadar büyük olursa pardon ne kadar küçük olursa A da o kadar küçük olur. 8B'den küçükmüş. Yani B 8'den büyük veya eşit. B'nin en küçük değerini alayım ki A da küçük olsun. Eşittir var ya 8 verdim. A küçük eşittir 7 kere 8 56. 24'ün çıkardım 32. A 32'ye küçük veya eşittir. Pardon, A küçüktür. Tamam. 32 bulunuyor cevap. Yanlışımız yok. Ne diyoruz? 3 Denizli. Hemen 4'e yol alalım. Şimdi burada da sazanlama gireceğiniz bir nokta var. A, B, C'ler sana toplam A, B, C ayrı ayrı tam sayı demiş mi? Demiş, dememiş. O zaman sen reel sayı gibi işlem yapacaksın. Değer veremezsin. Yani şöyle düşüneceksin en başta. A 15 ile 25 arasında. Şöyle diyebilirsin. Bu 24, bu 23. Nasıl bu 25'e en yakın olabilir? Sen bunun 24,9, bu ondan küçük 24,8, bu da 24,7 olmadığını nereden biliyorsun? Dediğim gibi reel sayılarda dikkatli işlem yapacaksın. Sen B'nin de 15 ile 25 arasında olduğunu görüyorsun. C'nin de 15 ile 25 arasında olduğunu görüyorsun. Taraf tarafa topladın mı? 45. Güzel yazayım. 45 küçüktür. A artı B artı C küçüktür. 25 3'üne çarp 75. Tamam mı? Aralığım benim bu. Ezbere gitmeyeceğim. Toplamın alacağı en küçük tam sayı değeri 51 midir? Hayır. 45'ten bir küçük olan 46'dır. Yanlış. En büyük değer 74 müdür? Evet. 75'ten bir küçük 74. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri 24 müdür? Evet. Neden? Az önce örneğini verdim. Bu 24,9 olsa, 24,8 olsa bu da hadi 24 olur. Daha fazla olamaz. 25 olamaz. Eşitlik bile yok zaten. Bu da doğrudur. Hangileri doğru? 2 ve 3. 4 Denizli. Aynı yükseklikten bırakıldığında yere çarpan iki plastik toptan birincisi yerden 6A metre, ikincisi yerden 8A eksi 24 metre yükseliyor. Birinci top daha fazla yükseldiğine göre A için hangisi kesinlikle doğrusu? Sen bir defa biliyorsun ki Bunlar yükseklik. Yani yerden yükselmiş. O zaman bu yükseklikler tek tek yani 6A'da 8A eksi 24 de 0'a eşit veya eşit diyorum. 0'dan büyük olmak zorunda. Yükselmiş. Yani yerde kalmamış, eşittir diyemiyorum o zaman. 6A 0'dan büyükse A'nın 0'dan büyük olduğunu biliyorum. 8A eksi 24 0'dan büyükse 8A büyüktür 24. A büyüktür 3'ten. A büyüktür 3'tense 0'dan hayli hayli büyük oluyor. O zaman inceleme yapmıyorum. A büyüktür 3. Yani 3 küçüktür A. Bu ilk inceleme. İkinci incelemem şudur. Birinci top daha fazla yükseldiğine göre birinci topun yüksekliği daha fazla olacak ikinci topun yüksekliğinden. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 24 büyüktür 2A, 12 büyüktür A. Yani A küçüktür 12. Getirir buraya yapıştırırım. A küçüktür 12. 3 12 aralığındadır diyebiliyoruz. 5 Adana. Altıncı sorumuza gelelim arkadaşlar. Sen kareyi gördün mü? Tam kareye tamamla bu ifadeyi, tamam mı? Ya da düzenle eksilt. Ne demek? Tabi netliğini bozamazsın ama. X kare artı 6x artı 9 olsaydı tam x artı 3'ün karesi. Kafama göre yazamam. 14'e tamamlamak için 5 yazacağım. Ben diyeceğim ki o zaman burası x artı 3'ün karesi artı 5 diyebiliyorum. Şimdi bunu bulmak daha kolay. Çünkü reel tam sayı değil. Her tarafı 3 eklersem eksi 2 küçüktür x artı 3 küçüktür 6. Her tarafın karesini alırsam. Şimdi dikkat et, bu aralıkta eksi 2'nin alt arasında 0 varsa bunun tekrarını çok yaptığım için artık söylemiyorum. Kare alacağı zaman araya bakarsın. 0 var mı? O zaman bir karenin küçük alabileceği değer 0'dır ve eşittir. X artı 3'ün karesi. Üst sınırı nasıl belirleyeceğim? Alt sınırında üst sınırında karesini al. 2'nin eksi 2'nin karesi bu. 36'nın 6'nın karesi bu. En büyüğü budur. 36. Kendisinde eşitlik yoksa karesinde de eşitlik yoktur. Bir de 5 ekleyeyim her tarafa. 5 eklersem 41. Yani bu ifade artı 5'i unutmayayım. Ne kaç tane değer alabiliyor? 5 alabilir, 6 alabilir, nokta nokta en fazla 40 alabilir. 41 olmaz. Hani 1, 2, 3, 4 de olsaydı 40 tane değer verecektim. 4'ünü silerim. 36 farklı tam sayı değeri var alabileceği. 6 Denizli. Özür dilerim. 7. Hatice'nin 4 farklı renkten oluşan toplam 55 kalemi vardır. Kalemler renklerine göre en fazladan en aza doğru sırasıyla kırmızı, sarı, mavi ve beyazdır. Beyaz kalem sayısı 5'ten fazla olduğuna göre sarı kalem sayısı kaç farklı değer alabilir? En fazladan en aza. Kırmızı o sarıdan fazlaymış. Sarı maviden fazla. Mavi de beyazdan fazla. Şimdi beyaz kalem sayısı 5'ten fazla olduğuna göre beyaz kalem en az 6'dır. Şimdi sarının az olabilmesi için mavinin de az olması lazım.
Mavi en az 7'dir. Sarı da o zaman en az ne olacak? 8. Yani sarının alabileceği değer en az 8'dir. Sonra bakalım en fazla ne olabilir? Şimdi dikkat et. Toplamlar 55 ya. Yorumu oradan yapıyorum. En büyüğü hesaplarken toplama ihtiyacım olur. 55. Ben şöyle düşünüyorum. Sarıyı maksimum yapmaya çalışıyorum ya. Şu üçünün toplamı 55. Düşün. Şunu maksimum yapmaya çalışırsam bunu en az yapmaya çalışırım. Ama kırmızıyı çok azaltamam. Çünkü en büyük, en fazla sayıda kırmızı var. O zaman maviyi en azaltayım. 6'dan fazla en fazla 7 vardır. Değil mi? Evet. 6, 7 daha 13. Toplamlar 55 de şu ikisinin toplamı 42 olacak. Sarıyı en fazla ne yapabilirim? Hani 21, 21 eşit olsa eşit değil. Kırmızı daha fazla. O zaman bu 23, bu 21 olur. Sarının alabileceği en büyük değer de 21 olur. Tamam. Kaç tane olduğunu hesaplarsan, pardon, 20, 20, tamam. Kaç tane olduğunu hesaplarsa 13 tane olduğunu görüyoruz. 7 Denizli arkadaşlar. X gerçel sayısının iki katı hesaplandığında kendisinden daha küçük bir sayıya ulaşılıyor. Y gerçel sayısının yarısı hesaplandığında kendisinden daha büyük bir sayıya ulaşılıyor. Buna göre hangisi her zaman doğru? X'in iki katını hesapladım. Kendisinden daha küçük bir sayıya. Yani kendisi X, X'ten daha küçük bir sayıya ulaşılıyor. Bunu karşıya at. X küçüktür 0. Aha. X negatif bir sayı çıktı. Y'nin de yarısını hesapladığında kendisinden yani Y'den daha büyük bir sayı çıkıyor. İçler dışlar, yani içler dışlar demek daha mantıksız olur. İki tarafı da pozitif bir sayı olan, tam sayı olan 2 ile çarpalım. Eşitsizlik yön değiştirmez. Y büyüktür 2y. Bunu karşıya at. 0 büyüktür y. O zaman y de 0'dan küçük. İkisi de negatif sayı. Güzel, o zaman yapıştır bilgilerini hemen. Eksi eksi çarpımı daima pozitiftir, sıfırdan küçük olmaz. Şimdi karşıya at x küçüktür y. İkisi de negatif de hangisi küçük bilmiyorum. Eksi 3'e eksi 2 mi, eksi 2 eksi 3 mü bilemiyorum. Yine hangisinin büyük olduğunu bilemem. Ama ikisi eksili miydi? Çarpımlarının sıfırdan büyük olduğunu daima kesin olarak bilirim. 8 Denizli. Şöyle yapalım. Biraz uzaklaşmak iyidir. 2x'in değer aralığını veriliyor. Bu nedir diyor. Şimdi 2x sayısını veriyor. Neymiş? Eksi 1 ile 1 arasında. Eksi 1 ile 1 arasında içi dolu olduğu için eşitlik dahildir. Değil mi? Güzel. İki tarafı da pozitif bir tam sayı olan, birden büyük bir sayı olan sayıya böldüğüm için yön değişmeyecek. İki tarafı da 2'ye bölelim. Eksi 1 bölü 2 küçük eşittir x küçüktür. Burada eşit olacak, unuttum. Çünkü buranın da içi dolu. 1 bölü 2. Şimdi x'in karesini alalım. Kare aldığı zaman arada 0 var mı ona bakıyorduk. Var. O zaman karenin en küçük değeri 0'dır. Bunu çok söyledik. Uç noktaların karelerini al. 1 bölü 4, 1 bölü 4. O zaman en uç değer, karesinin en uç değeri de, üst değeri de 1 bölü 4'tür. Her tarafa 1 eklersen 1 küçük eşittir x kare artı 1. 1 ile 1 bölü 4 topladığımda 5 bölü 4. X kare artı 1'in alabileceği en küçük değer 1. En büyük değer 5 bölü 4. İkisi de dahildir. O zaman ne diyoruz? 9 Edirne.
Hemen ona yol alalım arkadaşlar. 11. soruya gözüm çarptı. Klasik sorulardır arkadaşlar bunlar, artık her kitapta bulunur. Ben biliyorum ki bunu yani adın gibi bileceksin basit eşitsizliklerde. Bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı mutlaka 0 ile 1 arasındadır. Güzel. Şimdi x'i yalnız bırakırsam düzenleme sonucu x ne olacak? Y artı 8 bölü 2. Güzel. X yerine geldim. Y artı 8 bölü 2'yi yazdım. Evet. 2 ile çarpalım her tarafı. Pozitif ve birden büyük sayı olduğu için yön değiştirmez. Y artı 8 küçüktür 2. Her taraftan 8 çıkartırsan eksi 8 küçüktür y küçüktür eksi 6. Y'nin değerleri eksi 8 eksi 6 arasında 2'nin de dahil olmadığı için açık aralık. 10 Adana. Bu tarz sorularda kesinlikle yapacağın şey şudur. İlk önce hepsi pozitif mi onu belirledim. Negatif olursa da başka düşünecektim çünkü. Ortadaki neyse her birini ortadakine eşit kabul et. 1 bölü b, 1 bölü b, 1 bölü b nedir? 3 bölü b eşittir 1 bölü 6'dan b 18 çıktı. Eşit kabul etseydim bu 18, 18, 18 olacaktı. Yakınlaştırdım değerleri. Ortadakini bulmuş oldum. A'nın en küçük değeri diyor. A 18'den büyükmüş. En küçük değerini de bu mantıkla artık bulabilirsin. 19'dur. 11 Denizli. 12. Hani az önce çözdüğümüz klasik sorunun biraz daha şekle şemale büründürülmüş hali. Ekstra hiçbir şey yok arkadaşlar. Mesela 2 metre uzunluğundaki bir kalas aşağıdaki gibi ikisi x santim, diğer üçü y santim olmak üzere 5 parça ayrılıyor. O zaman 2 tane x santimlik kalas parçası, 3 tane de y santimlik kalas parçası topladım 2 metre ediyor. Dikkat et, bu parçalar santim cinsinden olduğu için toplamlarını da santim cinsinden yazalım. 2 metre 200 santimdir. İlk bilgiyi buldum, hemen devam ediyorum diğerine. Y'nin değer aralığı 40 ile 50 arasındaymış. 40 ile 50. Dikkat et, 50 dahil değil. Kapalı aralık 40 dahil. Bu dahilliklere dikkat et. Çoğu zaman bundan yanabilirsin. Şimdi y belliyse y'yi yalnız bırakalım. Y'yi burada yalnız bıraktığımda 200 eksi 2x bölü 3'tür. Yazalım. 40 küçük eşittir. Y yerine 200 eksi 2x bölü 3'tür. Dahil değil 50. Dahil değilliklere, dahiliyetlere dikkat edelim. Her taraf 3 ile çarptım mı? 120 küçük eşittir. 200 eksi 2x küçüktür 150. Her taraftan 200 çıkar. Ne olacak? Eksi 50. Her tarafı eksiyle çarptığım için yön değiştirecek. Her tarafı 2'ye böl. 40 küçük eşittir. X küçüktür. Pardon, otomatik 2'ye bölmüşüm. Görüyor musunuz? Hızlı işlem yapıyorum. Eksi 50 50'ye döndü. Eksine iki tarafı da eksiye böldüğüm için. Şimdi 2'ye bölüyorum. 25. Küçükten büyüğe yazalım. 25 küçüktür. X küçük eşittir 40. 25 ve 40 aralığındaymış x. 40 dahil olduğu için kapalı aralık, 25 dahil olmadığı için açık aralık. Bunlara dikkat. 12 Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.